Filiz'in açık bıraktığı kapıdan içeri Irmak girer. Karsu kovmaya yeltense de Filiz izin vermez. Karsu ve Reha sonunda boşanır. Peki boşanmayı öğrenen Tılsım, Deniz ve Selim bu duruma ne tepki vereceklerdir? Adnan Irmak'ı görmek için sitenin yakınına geldiğinde beklenmedik bir şekilde kiminle karşılaşacaktır? Deniz okuldaki portfolyo etkinliğine Reha yerine Ozan'ı ister. Tılsım'ın bunu babasına yetiştirmesi nelere mal olacaktır? Ozan'ı çok kötü döveceklerdir. Yoldan geçen Atillagil Ozan'a yardım etmek isterken Ozan her şeyi Karsu'ya söyleyeceğini itiraf ederken adamı tarafından vurulur ve Ozan kaybederler. Lale Atilla'yı arayıp işi neden iptal ettiğini sorar. Bir sorun olmadığını öğrenince yemek teklifi yapar. Lale ve Atilla cephesinde neler yaşanacaktır? Lale Atilla'ya sırılsıklam aşık olmuştur. Atilla ise Lale'yi o gözle görmemektedir. Sadece Karsu'yu düşünmektedir. Akşam tüm site konser etkinliğine gider. O sırada Atilla ise başka bir operasyondadır. Çünkü iki kimliğini kullanıyordur. Ozan davet için gelirken Reha'nın tuttuğu adamları tarafından darp edilir.